Sevgili öğrenciler. Birinci sınıf onar ritmik sayalım konumuza hepiniz hoş geldiniz. Evet, iki elimizde 100'e kadar onar onar sayalım. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Tabaktaki çilekleri onar onar sayalım. Evet. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Şimdi bir de çocuklar buraya yazalım. Evet. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Evet, burada ise beşer ritmik saymayı öğreneceğiz. Elimizle 100'e kadar beşer beşer sayalım. Evet, hadi bakalım. Siz de benimle birlikte tekrar edin. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95 ve 100. Beşer ritmik sayalım. Her saksıda 5 gül vardır. Gülleri beşer beşer sayarak son söylediğimiz sayıyı kutuya yazalım. Haydi bakalım sayalım. 5, 10, 15, 20. Evet, kutuya kaç yazıyormuşuz? Evet, toplam 20 tane gül saydık. Pastaların üzerindeki mumların sayısını ileriye doğru beşer ritmik sayarak belirleyelim. Evet, hadi bakalım birlikte sayalım. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95 ve 100. Evet, buradaki balıkları 6'dan başlayarak birer birer 20'ye kadar sayalım. Haydi bakalım, burada kaç balık varmış? 6, 7, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. Kalemleri 20'den başlayarak beşer beşer 50'ye kadar sayalım. Evet, bu kutuda 20 tane kalem varmış. Buraya yazalım. 20. Evet, devam ediyoruz. 25, 30, 35, 40, 45, 50. Evet, toplam 50 tane kalem var. Silgileri 30'dan başlayarak onar onar 100'e kadar sayalım. Evet, 30 tane silgimiz varmış. Buraya yazalım. 30, 35, onar onar dediğine göre o zaman 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. İkişer ileriye ritmik sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Evet, bir de buradaki cevizleri sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Sincap cevizlerin sayısını ikişer ileriye doğru sayarak belirliyor. Sincap'ın söylediği sayıları tablodan bulup boyayalım. Evet, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Aşağıya 20'ye kadar ikişer yazalım. Evet, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Bu sırayı da biz tamamlayalım. Evet, 8'den sonra 10, 12, 14, 16, 18, 20. Evet sevgili çocuklar, videoları durdurarak siz de sayıları kendiniz yazarak daha hızlı, daha güzel bir şekilde öğrenebilirsiniz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Evet, bu sırayı da aynı şekilde tamamlıyoruz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Evet, bu sırayı da aynı şekilde tamamlıyoruz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14,